Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayna daha yirmi yedi Ekim Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Tabii hafta sonu olması dolayısıyla çok maç var. İşlerinden gelmesini ümit ettiğim, beklediğim daha doğrusu en sevdiğim, en güvendiğim maçlara yönelmeye çalıştım. Tabii e, çok fazla maç var. Norveç'ten var, Almanya alt liglerden var. Çok fazla maç var. Kafalar karışık tabii ki. Neyse arkadaşlar, bu videoyu cumartesi biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. Daha erken atmak isterdim ama hem iş yoğunluğundan bir de e, burada biraz misafirlerimiz vardı. Onlarla ilgilendik. Bugün biraz hem katıl gruplarından fazla e, ilgilenemedim. Hem de dediğim gibi videoda biraz geç kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, zaten Cuma günü neler yaptık anlatmıştım herhalde, değil mi? Yok, anlatmamıştım. Hemen kısa kısa bir geçelim, sonra da duyurularımıza başlayalım. Cuma günü neler yaptık? Köln Paderborn maçı. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Fakat ben Köln tarafındaydım. Ee, Köln'ün iki tane atarını mutlaka değerlendirelim dedim. Çünkü ben iki bir Köln galibiyeti bekliyordum. Ama bir ikilik bir Paderborn galibiyeti çıktı. Sonuç itibariyle vermiş olduğumuz bahisler geldi. Ama ben burada kendimi bilmiş saymıyorum. Çünkü ben Köln tarafındaydım arkadaşlar. Bunun için vermiş olduğumuz bahisler şansa bala geldi. Ee, geçelim bir diğer maçımıza. Saat yirmideki Silkeborg-Aalborg maçında da ana bahsim karşılıklı gol var demiştim. Maç e, iki buçuk üstü de taşınır demiştim Silkeborg tarafından. Maç maalesef bir bir bitti. Ana bahsimiz geldi. E, maalesef Silkeborg'un ikinci golünü göremedik. E, Stabæk Vålerenga maçında bunda da ne demiştim? Vålerenga güvenmeye devam. Vålerenga'nın iki tane gol atarı, karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Her iki yarıda gol olur. Her iki yarıda Vålerenga gol atar. Tüm seçeneklerimiz burada gelmiş oldu. Vålerenga'ya güvenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, günün bana göre kötü geçen maçından bir tanesi tabii ki güvendiğim bir takımdı. Her hafta mutlaka değerlendirdiğim bir takımdı.
Danimarka Ligi'nden B doksan üç Kopenhag Roskilde'yi ağırlıyordu. Gollü mücadele bekliyordum. Karşılıklı gollar benim ana bahsim demiştim. Fakat maalesef Kopenhag atamadı. Maç bir sıfır Roskilde galibiyetiyle bitti. Adana Demirspor Sivas maçı, bu maçında karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek demiştim. Deplasmanın iki tane gol atarı burada alınabilir demiştim. Karşılıklı gol var ana bahsim demiştim. Maçı dört iki e, Sivas kazandı. Buradaki de vermiş olduğum tüm tercihler başarılı oldu. İsviçre Aarhus maçında da özür dilerim, İsviçre'den Aarhus Nyonis maçında da ev sahibinin düz kazanır ana bahsim demiştim ve gollü bir mücadele bekliyorum demiştim arkadaşlar. Fakat maalesef maçı Aarhus bir sıfır kazandı. Sadece taraf kuponumuz ma- maçımız geldi. Bakalım. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım arkadaşlar. Bu arada bir link daha bırakacağım. Bu da benim psikolog olan kızımın YouTube kanalı. Onun da kanalına abone olursanız varsa da bir sıkıntılarınız, bir problemleriniz ya da danışacağınız bir şey, onun kanalının yorumlar kısmına yazarsanız o da size elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka gelin. Oraya her gün kornel set tercihlerimi ve aklıma yatan e, <clears throat> ikili veya tekli bir kornel bahsimizi bırakıyoruz. Bugün mesela örnek, bugün ne verdik? Bugün beş tane kornel tercihi verdim fakat maalesef saati ayarlayamamışım. Dediğim gibi yani misafirlerim vardı, çok dikkat etmedim. İlk iki maçın <laughs> saati maalesef saat on dörtte başlamış. Ben de tam on dörtte paylaşmışım. Hatta birçok arkadaşımız bana mesaj yazdı. Abi dedi maç başladı, sen dedi kornel bahislerini, tercihlerini dedi bize gönderdin. Ben, arkadaşlar haklısınız maalesef dedim. Yani biraz yoğunum, misafirlerim var. Dolayısıyla da saate çok dikkat etmedim. Kusura bakmayın dedim. İyi ki de öyle yapmışım. Denk gelmiş. İlk iki maçı kimse alamamış. Maalesef ilk iki maç olmadı. Ama diğer üç maç geldi. Hatta ben tekten Manchester City artı on iki kornel vermiştim. Bu da on üç korneldi en son. Sonrasında zaten <laughs> takipten çıktım. Ee, ilk yarı dört buçuk kornel, maç sonu on buçuk kornel, bir kırk beş oranı vardı. İlk yarı dört buçuk bir elli oranı vardı. Çok güzeldi. Hatta e, artı on ikinin bir altmış beş miydi, bir yetmiş beş miydi? Öyle bir oranı vardı arkadaşlar. Çok güzel değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Bir tane de Almanya kuponu paylaşmıştım. E, iki maçta da karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olarak maalesef iki maçta kırmızı kartlar sayesinde ikisi de bir bir bitti. Keşke sadece düz karşılıklı gol var verseydim. Aslında ben karşılıklı gol var oynamayı daha çok seviyorum ama maalesef o gün biraz oranı yükseltelim dedim. K G ve iki buçuk üstü olarak verdik. İkisi de bir bir.
Neyse arkadaşlar geçelim. Bu arada şey de hatırlatayım. Skor bilen arkadaşlarımız oluyor. Onlara ben YouTube üzerinden cevap yazıyorum. Bana özelden, Telegram'dan ulaşın ki çünkü sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizlere ulaşamıyorum arkadaşlar. Sizler bana mutlaka ulaşın. Sizleri bilen arkadaşlarımızı da katıl gruplarımızda misafir edelim. Siz bana ulaşın arkadaşlar. Çünkü sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilmediğimden dolayı sizi Telegram'da bulamıyorum. Onun için sizlerin bana ulaşması çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Artı zaten cevap yazıyorum. Yorumlara bakıyorum artık. Hani yanlış bir şey olmasın, kimsenin hakkı yenmesin diye. Yorumlara tek tek bakıyorum. Ha, göremediğim mutlaka olacaktır. Gözümden kaçan olacaktır. Onlar da bana yazsınlar arkadaşlar. Abi ben skoru bildim diye. Onlar da gruba alalım, misafir edelim. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Pazar günü maçlarımızla başlayalım. İlk maç tabii ki skor sorumuzla başlıyorum. Hangisiyle? Fenerbahçe Bodrumspor maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Herkese arkadaşlar, bakın grup büyümeye başladı ama ben hala bilen herkese demeye devam ediyorum. Aralarından bir tane iki tane seçelim demiyorum. Herkese arkadaşlar. Kim bildiyse alacağız. Yazın arkadaşlar. Hem bana da hem de diğer yorumları okuyan arkadaşlara da bir şey olur. Acaba insanlar nasıl skor bekliyor, kaç kaç skor bekliyor, bir bilgi olur en azından. Evet, ilk maçımızla başlıyoruz. Biraz giriş uzun oldu. Kusura bakmayın. Ee, yedi dakika olmuş. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuz diye düşündüğümden dolayı sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Evet, ilk maçımız saat on altı otuzda Hollanda'ya gidiyoruz. Twente Heracles'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada Twente'ye ben bugün güveniyorum ve Twente'nin kazanmasını beklediğim bir mücadele. Burada herhangi bir ana bahis vermeyeceğim çünkü Hollanda Ligi her zaman için bu sezon özellikle biraz tehlikeli geçiyor. Üst beklediğiniz maç alt bitiyor, alt beklediğiniz maç kopuyor, artı altıya kadar gidiyor. Kazanmasını beklediğiniz mücadeleyi kaybediyor. Dolayısıyla burada ben ana bahis vermeyeceğim. Siz de bakın, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Zaten bu maçı da ana kuponlarınızı asla koymanızı tavsiye etmiyorum. İkinci, üçüncü taraf kuponlarınızda bu, bu maçı değerlendirebilirsiniz. Twente'nin kazanmasını beklediğim bir mücadele ve ben gollü mücadele sonunda gene Twente'nin kazanmasını bekliyorum. İsteyenler düz iki buçuk üst ortaya alabilir. E, taraf oynayanlarsa Twente'nin düz galibiyetini ya da oran arttırmak için işte bir buçuk üzerinde kazanır, iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. İlk yarısından da gol beklediğim maç. E, bunu da Twente tarafından bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Geçiyoruz Fransa'ya, saat on yedide Lyon Aur, e, Auxerre'yi ağırlıyor. Özür dilerim, telaffuz edemedim. E, neyse, Auxerre'yi ağırlıyor. Burada ben Lyon'un Beşiktaş'a maçı doksan dakika izledim. Yani <laughs> Beşiktaş'ı mucizeler eseri elinden kaçırdı. İşte topun canı var ya, girmek istemedi. O şekilde girdi. Yoksa maçın ben bana sorarsanız bu maçın hakkı üç sıfır dört sıfırdı. Tabii Beşiktaşlar bana kızmasın, maçı izlesinler mutlaka. Tarafsız, profesyonel bir şekilde baksınlar. Maçı Lyon'un hakkıydı, Beşiktaş'ın değildi. Ha, tebrik ediyoruz. Beşiktaş'ımız yüzümüzü güldürdü. üç puan alarak ülke puanına da katkı vermiş oldu diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar geçelim. Tabii ülke puanı falan filan ama geçelim. Boş verin. Geçelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Lyon burada kendi evinde. Tabii ki rakip de Lyon'a göre çok çok daha düşük bir takım. Ha, burada ben düz Lyon'un kazanmasını beklediğim bir mücadele. Fakat ben burada taraf oynamak istemedim. E, taraf oynayacak arkadaşlar da bol şans diliyorum. Goller daha temiz duruyor sanki, böyle Lyon böyle iki tane gol atar. Zaten ana bahsim benim bu olacaktır. Lyon'un iki tane gol atarı olacaktır arkadaşlar. Ve e, bu maçın da zaten böyle bir iki sıfır, üç sıfır, belki de üç bir, hatta dört sıfır bu, bu böyle bir seviyede bitmesini beklediğim bir mücadele ve maçın ben iki buçuk üstte de taşınma potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç Lyon tarafından bekliyorum bu golü de. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Taraf oynayacaklara da tabii ki Lyon galibiyetini önerebilirim. İşte ama oran biraz düşük kalıyor, bir otuz beş. Bir onu bir buçuk üzerinde kazanın alırsanız oranı bir elli bir elli beş bandına çıkartabilirsiniz. İlk yarısından da gol beklediğim mücadele olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza, saat on yedi otuzda e, Almanya'ya gidiyoruz. Bochum Bayern Münih'i ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar söylemeye gerek yok. Bayern Münih maalesef Barcelona karşısında darmadağın oldu. dört bir mağlup oldu. Şimdi Bochum'da son, e, son iki maçını da üç tane gol yiyerek kaybetti. Bana sorarsanız Bayern Münih'in tüm böyle bir hırsını, hıncını alabileceği bir maç olacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üstü oran açılmamış. Maç üç buçuk üstte çok rahat taşınır. Hatta bunu ben Bayern tarafından tek başına bekliyorum. Bayern'in üç tane golü benim ana bahsim olacaktır. Ee, oran da fena değil. Ee, aslında çok da böyle karşılamıyor ama Bayern'de her zaman böyle oranlar bulamayız. Bayern'in üç tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Maçın ben üç buçuk üstte taşınma potansiyelinin oldukça yüksek. Hatta ben şöyle söyleyeyim, en az bir dört sıfır, dört bir gibi bir Bayern galibiyeti bekliyorum. Ha ben böyle diyorum diye bir bakarsınız maç sıfır sıfır biter. Bir bakarsınız Bayern üç tane atamaz da iki tane atar. Ee, Bochum iki tane atar. Örnek veriyorum. Hani bu şekilde olduğu zaman ben bildim demeyeceğim zaten. Bayern en az üç tane atmazsa ben bu maçta ben bildim demeyeceğim arkadaşlar. Diyemem de zaten. Çünkü ben Bayern'den en az üç tane gol bekliyorum. Evet, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, Danimarka'ya gidiyoruz arkadaşlar. Sık sık bültenime aldığım bir mücadele ama dediğim gibi bu maç asla ve asla ana kuponlarınıza girmez. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirilir. Oran da çok güzel olduğu için ben bu maçı ulaştım. Ha, gelme ihtimali var mı? Evet, biz zaten sektirmeden bu, bu takım ikisine de birden bahis alıyoruz zaten. Danimarka Ligi saat on sekizde Viborg Sonderjyske'yi ağırlıyor. Arkadaşlar buradaki benim ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Ana bahsim dediğime bakmayın ama kesinlikle ana kuponlara girmez. Yapacağınız ikinci, üçüncü yüksek oran kovaladığınız kuponlara girer. Sonra bu maç gelmezse abi ana bahsimden yattık, ana kuponda yattık, sakın ha böyle şey demeyin. Ana kuponlara asla ve asla girmez. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlara girer. Tekrar vurgulayarak söylüyorum, sonra bana yazmayın. Evet. <clears throat> Evin iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda ben iki buçuk üste taşınma potansiyelinin oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. İlk yarısından da gol bekliyorum. Bunu da Viborg tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulabilir. İlk yarısından gol beklediğim mücadele olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, geçiyoruz İsveç'e saat on sekiz otuzda, umarım doğru yazmışımdır, on sekiz otuz Häcken Halmstad'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Häcken artık biraz ritmini buldu. Maç kazanmaya devam ediyor. Halmstad'da uygun bir rakip. Bence burada Häcken maçı en az iki tane atarak kazanmasını bekledi. Mücadele ev sahibinin iki tane gol atar benim ana bahsim. Häcken zaten herkes eski, eski takipçilerim de bilir. Hakemin ben ne olursa olsun ister kaybet, kaybettirsin. Hakem bizi zaten iki üç kere kaybettirdi ama buna rağmen hakemden vazgeçmiyoruz. Mesela bugün Excelsior. Excelsior evet iki tane atarını biz bahis olarak almıştık. Maalesef atamadı. bir sıfır mağlup oldu. Bugüne kadar Excelsior'un kaç tane bahisini verdik? Yani şimdi atamadı diye bir maçta yatırdı diye vazgeçecek miyiz? Hayır. <coughs> Valerenga iki tane atarını verdik. Geldi. Asena bugün kendi iki tane attı. Yani Vaz mı geçeceğiz arkadaşlar? Vazgeçmeyeceğiz tabii ki. Hakemden de vazgeçmek yok. Devam. Viking. Vazgeçmek yok. Devam. Evet. Hakemin iki tane atarı, gol at, gol atarı ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda ben iki buçuk üste taşınma potansiyelini oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele ve maçın hakem tarafından kazanılmasını bekliyorum arkadaşlar. Oran biraz düşük, bir otuz. Bunu da ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da risk alıp iki buçuk üzerinde kazanılacak. Tabii aldığınız her seçenek riskinizi arttırır. Bunu da söyleyeyim. Düz kazanır almak bence çok daha mantıklı olacaktır. Güveniyorsanız bir buçuk üzerinde kazanır alın. iki buçuk biraz daha riskli olur. Ben zaten hakemden iki tane gol bekliyorum. Alacaksanız bir buçuk üzerinde alın arkadaşlar. İlk yarısından da gol bekledim maç. Bunu da hakem tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Gelelim skor sorumuza. Saat on dokuzda Fenerbahçe Bodrumspor'u ağırlıyor. Arkadaşlar burada Fenerbahçe'nin düz galibiyetine oran verilmemiş. İki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Oran biraz düşük ama kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Ve maçın da dediğim gibi Fenerbahçe tarafından kazanılmasını beklediğim bir mücadele. Ee, şimdi Fenerbahçe bir buçuk üzerinde kazanır diyeceğim. <laughs> bir yirmi beş. Fenerbahçe'nin iki tane atarını da bir yirmi beş vermişler. Tabi bu söylediklerim nesilli oranları, yanlış anlaşılmasın, çok düşük değil. İddaanın kendi sitesinde bunlar bir otuz iki bir otuz üç bandındadır. Yurt dışında bir kırk bir kırk beş bandındadır arkadaşlar. Neyse, yani ikisi de aynı oran. E ben neden Fener'in tarafına gideyim ki? Madem <laughs> bir buçuk üzerinde kazanır alacağım. E iki, iki tane atması lazım. E iki atarını alırım. Aynı oran. Tarafının riskine girmeye gerek yok. E ben iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır arkadaşlar. Ve aynı zamanda da ben Fenerbahçe'den ilk yarıdan gol bekliyorum. Bunun da oranı bir otuz. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. Hatta hemen gene sizlerle burada bir ilk yarı taraf gol kuponu yapalım. Fenerbahçe ilk yarı gol atar. Hmm, Haken ilk yarı gol atar. bir otuz, bir otuz beş. Hemen geliyoruz. Bakalım kaç oran çıkacak. bir otuz çarpı bir otuz beş. Arkadaşlar Nesne'de bir yetmiş beş yapıyor. İddaanın kendi sitesinde bu bir doksan bandındadır. Ee, bu iki tane yeterli ben, ben, bana göre. Ama oranı beğenmeyenler, oranı arttırmak isteyen arkadaşlar isterlerse Lyon'un da ilk yarıdan gol atarını alabilirler. Hadi bunu da alalım bakalım ne olacak. bir otuz beş de bunu diyelim.
iki kırk yapar arkadaşlar. Bu iddianın kendi sitesinde iki seksen, iki doksan, üçe yakın bir oran yapar. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. YouTube kuponumuzu da vermiş olduk böylece. Ama anası hangisi? Haken ve Fenerbahçe'nin ilk yarı gol atarı. Öne çıkarttığım bahis bunlar. Oranı düşük bulanlar, düşük misli oynayan arkadaşlar Lyon'un Lyon'un da ilk yarı gol atarını ekleyebilirler. Şimdi Fenerbahçe Manchester United'da bir bir berabere kaldı. Fakat burada maçı ben doksan dakika izledim. Maç Fenerbahçe'nin hakkıydı. Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyorum onları. Ben iki birlik bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyordum. Olmadı. Şimdi Bodrum'da oynuyor. Evet, Bodrum'da bence oldukça iyi bir takım. Bana göre tabii ki. Fena bir takım değil. Gol bulabilen bir takım. E Fenerbahçe'nin defansı da zaten belli. Büyük ihtimalle gol yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Ve maçın aynı zamanda da dediğim gibi iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek bir mücadele. Tabii isteyenler karşılıklı gol var da alabilirler. Ben karşılıklı gol vara çok gitmek istemedim. Çünkü iki buçuk üstü Fenerbahçe burada tek başına bile yapma ihtimali var. Ama karşılıklı gol var oynamak isteyenlere de karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirsinler arkadaşlar. Tek başına K G almasına, çünkü Fener'den ben iki tane gol bekliyorum zaten. Evet, ilk yarısından gol beklediğim mücadele olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hatta ben maçın Fenerbahçe tarafından handikaplı kazanılmasını bekliyorum. Bilemiyorum, hani üç aşağı beş yukarı nasıl bir skor beklediğimi herhalde tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, son maçım saat yirmi bir otuzda Almanya'ya gidiyoruz. Heidenheim Hoffenheim'i ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gollarla benim maçın iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsimdir. Birçok kişi yazıyor. Abi ana bahsinin çoğu zaten senin karşılıklı gol var oluyor diyor. Haklısınız. Ben karşılıklı gol var oynamayı daha çok seviyorum. Ee, hiç olmazsa maç bir bir oldu mu benim işim bitiyor. Defteri kapatıyorum. Hani üç tane gol beklemektense eğer bu maç, her zaman anlatıyorum. Takımın bir tanesi mesela Fenerbahçe Bodrum maçında ne dedim ben? iki buçuk üstte taşınma potansiyeli var. Ama karşılıklı gol var diyemiyorum dedim. Çünkü Fenerbahçe'nin tek başına maçı iki buçuk üstte taşıma potansiyeli var mı? Var. Şimdi Heidenheim Hoffenheim maçını anlatayım. Siz bana söyleyin. Yorumlarda da yazın arkadaşlar. Yanlışsam yanlışını söyleyin ya da siz nasıl bekliyorsunuz diye yorumlara yazın. Hep birlikte istişare edelim. Şimdi gerek Heidenheim olsun gerek Hoffenheim olsun. Tabii kırmızı kartlı vesaire de onları hariç. Normal idealini konuşuyoruz. Maç önü konuşuyoruz maç, bu maçı.
Bir tarafın tek başına maçı üç sıfır yapma ihtimali var mı? Eğer var diyorsanız direkt üst alın. Ben yok diyorum. Tek başına bir maçı, bir takımın bir tarafı bu maçı tek başına üst yapma ihtimali yok diyorum. Eğer bu maç üst olacaksa karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınır. Bundan dolayı da karşılıklı gollar benim ana bahsim olacaktır. Ama dediğim gibi karşılıklı gollar her zaman için risklidir. Taraflardan biri kırmızı kart görür. Erken bir penaltı olur, bir şey olur. Orasını bilemem. Biz maç önü konuşuyoruz. Canlıdan tabii ki bakacağız. Mesela bugün Ver maçı vardı. Ben Ver'nin maçı üste taşımasını bekliyordum bir birden sonra ama pat diye bir kırmızı kart gördü. Maçı da izledim zaten. Yani oynayan taraf verdi. Bir kırmızı kart gördü ve maç maalesef böyle bir bir bitti. Üst olmadı. Neyse arkadaşlar. Evet, maçlar bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.